Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü makalemizin konusu İslam felsefesinde önemli bir yere sahip olan meşşailik. Meşşaiye, İslam toplumunda Aristo sistemini temel alan felsefi hareketlere verilen ad. Sözlükte yürümek anlamındaki meşi kökünden türemiş olup çok yürüyen demek olan meşşa kelimesine nispet eki getirilmek suretiyle üretilen meşşai, Aristo doktrinini benimseyen kimseyi ifade eden Grekçe peripatetikos terimini karşılamak için kullanılmakta, söz konusu doktrine de Meşşaiye denilmektedir. Aristo, Atina'da Lise adıyla kurduğu felsefe okulunda M.Ö. 335-323 yılları arasında bir yandan ders okuturken bir yandan da eserlerini kaleme almıştı. Filozof öğrencilerine zihin jimnastiğiyle beden jimnastiğini aynı anda yaptırmak amacıyla derslerini okulunun geniş revakları arasında gezinerek veriyordu. Bu sebeple onun felsefesine Yunanca gezinmek, yürümek anlamındaki peripatein mastarından peripatetizm denilmiştir. Peripatetizm kelimesi başlangıçta Aristo'nun ders verme yöntemini gösterirken sonradan Helenistik dönemde İslam ve Hristiyan Orta Çağı'nda yetişen ve Aristo doktrinini temel alan filozoflarda sistemi ifade eden bir terim olarak yaygınlık kazanmış. 8. yüzyılda başlayan tercümeler döneminde ise bu kelime Arapçaya Grekçe peripatos'u karşılamak üzere meşşai şeklinde sistemi belirten peripatetizm de meşşaiye olarak çevrilmiştir. Aristo'nun 12 yıl başkanlığını yaptığı lisedeki dersleri genellikle mantık, fizik, metafizik, ahlak, siyaset ve edebi sanatlara dairdi. Filozofun M.Ö. 322'de ölümünden sonra peripatetik okulun başkanlığına öğrencilerinden Midillili Theophrastos getirildi. 34 yıl süreyle yürüttüğü görevi esnasında Aristo doktrini doğrultusunda hocasının eserleri üzerinde çalışarak bazı düzeltmeler ve açıklamalarla yetindiği iddia edilse de Diogenes Laertius'un kaydettiği ona ait eserler listesine bakılırsa Theophrastos'un botanik, meteoroloji, mineraloji, psikoloji, matematik ve müzik gibi değişik bilim dallarında bir literatür oluşturacak kadar çok ürün verdiği anlaşılır. Theophrastos'un ardından okulun idaresini onun öğrencilerinden Lapsekili Straton üstlendi. 18 yıllık başkanlığı sırasında Straton, Aristo metafiziğini ve özellikle Tanrı-evren ilişkisine getirdiği yorumun yetersiz kaldığını göstererek fiziğe yöneldi. Kaldığını görerek fiziğe yöneldi. Straton, fiziki varlıklardaki her türlü değişimin ilkesi olarak dört unsuru değil sadece soğukluk ve sıcaklığı görüyordu. Ayrıca organik ve inorganik varlıklardaki ağırlık, hafiflik, büyüme, beslenme ve renkler üzerindeki araştırmaları yanında ahlak, siyaset ve bu konulara ilişkin adalet, iyilik ve mutluluk kavramları üzerinde de yoğunlaştığı anlaşılmaktadır. Strato'nun ardından okulun başına filozoftan ziyade ünlü bir hatip olan Truvalı Lykon geçti. 44 yıllık başkanlığını yaptığı lise onun dönemindeki felsefi etkinlikten hayli uzaklaşmıştı. Lykon daha çok pedagoji, ahlak ve belagata önem veren, felsefede ise sadece en yüce iyi kavramı üzerinde araştırma yapan biri olarak tanınır. Lykon'dan sonra Ariston, Kritolaos, Diodoros, Erimneos ve arada isimleri tespit edilmeyen iki kişinin ardından Rodoslu Andronikos başkan oldu. Andronikos filozof değil, Roma'da Aristo'nun eserlerinin editörü olarak ün kazandı. Filozofun külliyatını yeni baştan düzene koyarak bunların kataloğunu yaptı. Bu külliyatın büyük ölçüde onun düzenlediği şekliyle günümüze ulaştığı kabul edilmektedir. Aristo'dan sonra 200 yıllık süreçte Peripatetik okulundan yetişen 20'nin üzerindeki filozoftan hiçbiri kurucusunun düzeyine ulaşmış değildi. Geleneği yaşatmak üzere bu süreçte mantık, metafizik, fizik, ahlak ve siyaset alanında yapılan yorumlar ve bağımsız çalışmalar devam etmişse de okul Aristo'nun zamanındaki çizgisini bir daha yakalayamamıştır. Bunun sebebi her çağda Aristoculuğun Eflatun felsefesi olarak dini akideyle ve halk inançlarıyla imtizaç etme özelliği taşımasıydı. Nitekim Büyük İskender'in generallerinden Ptolemeos Soter Mısır'da bağımsızlığını ilan edip M.Ö. 303 yılında İskenderiye merkezini ve tarihte İskenderiye Okulu diye anılan öğretim kurumunu kurduğunda Kral İskender'in hocası olan Aristo'yu Makedonya Sarayı'ndan tanıdığı için okulda onun felsefesine yönelik öncelik vermişti. Fakat Aristo'nun Tanrı varlık ilişkisine getirdiği yorum, alemin ezeliliği, ruhun mahiyeti ve akıbeti hakkındaki görüşleri hem yerli Mısır inancıyla hem de orada yaşayan Yahudi inanç ilkeleriyle bağdaşmadığından çok geçmeden okula Eflatun felsefesi hakim olmuştu. Ayrıca bu süreçte Eflatunculuğun yanında Stoa felsefesi ve yeni Pisagorculuğun da geniş etkinliğinin bulunduğu görülmektedir. Bu sebeple bazı Aristocu yorumları Eflatuncu ve Stoacı etkiler sonucunda eklektik bir sistem ortaya koymuştur. Mesela İskenderiyeli filozof Aristokles insan aklının duyulardan bağımsız sayılmasa da ilahi bir cevher olduğunu savunurken peripatetik felsefedeki faal aklı Stoacılardaki her şeye nüfuz eden logos ile özdeş tutarak eklektisizmin bir tür örneğini ortaya koymuştur. Rodoslu Andronikos'un Aristo külliyatını yaymasının ardından giderek peripatetik felsefeye karşı bir ilginin uyandığı görülür. Milattan sonra yapılan bu yöndeki çalışmalardan günümüze ulaşan En eski Aristo şerhleri İskender Afrodisi'ye aittir. Afrodisi Metafizika, birinci analitikler, topikler, sofistik delillerin çürütülmesi üzerine şerhler yazmış. Ayrıca nefis hakkındaki eseriyle Aristo'nun aktif ve pasif akıl ayrımını konu alan bir kitap kaleme almıştır. İslam Meşşaicileri Risaletul Akıl başlığıyla Arapçaya çevrilen bu çalışmayı tanıma imkanı bulmuşlardır. İskender Afrodisi, Eflatun'un idealar teorisiyle nefsin ölümsüzlüğü fikrini eleştirmekle birlikte Aristo'nun akıl ve inayetiyle ilgili görüşlerini yorumlarken Eflatun felsefesinden hayli yararlanmıştı. Dolayısıyla bu iki felsefi sistemi beraber ve iç içe ele alırken peripatetik felsefeye etkisi uzun sürecek yeni bir boyut getirmiştir. Miladi 2. asrın sonlarında ortaya çıkan mistik karakterli yeni Eflatunculuk karşısındaki rasyonalist olan peripatetik felsefe ikinci planda kalmıştır. Bununla birlikte Plotin, Eflatun felsefesini yeni baştan yorumlayıp düzenleme düşüncesiyle Pisagor, Eflatun, Aristo ve Stoa felsefesinden aldığı bazı unsurlarla eklektik bir sistem kurarken özellikle Aristo'nun De Anima ile Nikomaklos ahlakından ve İskender Afrodisi'nin Aristo şerhlerinden büyük ölçüde yararlanmıştı. Plotin'in sadık öğrencisi Furfirius daha da ileri giderek yeni Aristocu sistem içinde Eflatun'la Aristo'yu uzlaştırmaya çalışmış. Bu işlemde Plotin'den alınan bazı unsurlar adeta katalizör olarak kullanılmış ve bu gelenek Türk filozofu Farabi'nin El Cem Beynel Reyeyil Hakimeyn adlı çalışmasına kadar devam etmiştir. Öte yandan Furfirius'un Aristo'nun kategorilerinde giriş mahiyetinde kaleme aldığı İsagoci, Ortaçağ İslam ve Latin mantık çalışmaları üzerinde hayli etkili olmuştur. Sonuç olarak yeni Eflatunculuğun ortaya çıkışından itibaren katıksız Aristocu sayılan İbn Rüşd'e gelinceye kadar geçen tarihi süreçte saf bir Aristoculuktan söz edilemez. Bu dönemde peripatetik felsefenin eklektik hüviyetini sürdüren Bizanslı devlet adamı Temestius, Aristo'nun bazı eserlerini şerh ve telhis ederken onları Platoncu açıdan tevile tabi tutmuştur. Bunların en önemlileri De Anima ile Fizika telhisleri ve İslam meşşaileri üzerinde büyük etkisi olan Metafizika'nın Lambda bölümünde yazdığı şerhtir. Sonraki devirde bu gelenek Syrianus, Ammonius ve Proklus tarafından temsil edilmiş. Proklus, Aristo'nun mantık, fizik, metafizik, ahlak ve siyaset alanındaki eserleri üzerine çalışmış ve ölünceye kadar Atina Felsefe Okulu'nun başkanlığını yapmıştır. Bununla birlikte yeni Eflatuncu öğretiler Proklus'un elinde nihai şekliyle İleriki nesillere aktarılacak bir kıvama kavuşmuştu. Bizans İmparatoru Justinianus 529 yılında Atina Felsefe Okulu'nu kapatınca buradaki hocalar İran'a sığınmış ve böylece İskenderiye Okulu felsefi araştırmaların başlıca merkezi haline gelmişti. Bunların başında Ammonius'un talebesi İslam müelliflerinin Yahya en-Nahvi adıyla tanıdıkları Philipponus ile Simplicius ve Elias gelmektedir. Bu felsefeciler Aristo külliyatına ait bir kısım eserleri şerh etmiştir. İslam öncesi devirde Doğu Hristiyan mezheplerinden Nesturi ve Yakubi kiliselerinde kendi teolojik görüşlerini desteklemek amacıyla mantık okutulmaktaydı. Bu sebeple bazı eserler Süryanice'ye çevrilmişti. Fakat kilise babaları tarafından mantık sadece dine destek amacıyla okutulduğundan Süryaniler arasında kayda değer bir filozof çıkmamıştır. Ancak İslam toplumunda genelde felsefenin, özelde meşaiciliğin gelişmesinde Süryani mütercimler aracılığıyla görevi üstlendikleri için bu dönem önemli sayılmaktadır. Mısır 642'de Hazreti Ömer döneminde fethedilince Kadim İskenderiye Kütüphanesi'nden intikal eden bazı felsefi eserler bir kilise kitaplığında bulunuyordu. Halife Ömer bin Abdülaziz zamanında söz konusu kitaplar Antakya'ya getirilmiş, bu kanalla felsefe Nusaybin, Harran ve diğer Suriye şehirlerindeki kilise okullarında barınma imkanına kavuşmuştu. Emeviler döneminde Halid bin Yezid bin Muaviye'nin şahsi teşebbüsüyle başlayan tercüme faaliyeti 1. Mervan ve Ömer bin Abdülaziz devrinde daha ziyade tıpla sınırlı kalırken Abbasi halifesi Mansur zamanında mantık, astronomi, astroloji ve matematikle ilgili eserler Grekçeden Süryanice'ye, oradan da Arapçaya çevrilmiş. Bu sırada İbnül Mukaffa Aristo'nun mantık külliyatının ilk üç kitabı ile Furfurius'un İsagoji adlı eserini Pehlevice'den Arapçaya tercüme etmişti. Bu şekilde İslam toplumu talil, bilinmeyeni bilinene kıyaslayıp yeni bilgiler elde etme yönteminden farklı olarak bir de mantıki kıyasla tanışmıştı. Böylece meşşailik Müslüman kültür havzasına felsefeden önce mantık kanalıyla girmişti. Şahsi teşvik ve teşebbüsler şeklinde devam eden bu tercüme hareketleri nihayet Halife Memun döneminde Beytülhikme adı altında resmi bir kurum kimliğine kavuşmuştur. 10. yüzyılın sonlarına kadar farklı etkinlikler halinde yürütülen tercümeler kanalıyla Grek, İran ve Hint bilgin ve düşünürlerden 80 civarında müellifin eseri Arapçaya kazandırılmıştır. Bu sırada Eflatun'a ait 12, Aristo'ya ait 20'nin üzerinde eser tercüme edilmiştir.
Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makalemizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.